Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat kardeşlerim. Hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İnşallah bu Kurban Bayramı bize hayırlar, bereketler getirsin. Aramızdaki bu anlaşmazlıkların son bulup hepimizi tevhid sancı altında birleştirmesine bir vesile kılsın Rabbimiz inşallah. Kardeşler, bugünkü kısa hasbihalimiz Allah'ı sevmek, Allah'tan korkmak olacak inşallah. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 165. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Buna rağmen öyle insanlar var ki Allah'tan başka varlıkları Allah'a denk tutar da Allah'ı sever gibi onları da severler. Gerçek müminlerin Allah'a olan sevgileri ise her şeyden sağlam ve daha kuvvetlidir. Keşke zulmedenler azabı gördüklerinde anlayacakları gibi şimdiden bütün kuvvetin Allah'a ait olduğunu anlasalar, Allah'ın azabının gerçekten çok, çok şiddetli olduğunu bilselerdi diyor Allah. Bakara 165'te. Ayet-i kerimeye dikkat ettiyseniz kardeşler, burada Allah'ın sevgisine denk tutulan sevgilerden bahsetmekte Yüce Rabbimiz. Bunun tehlikesine karşı bizleri uyarmakta. Gerçekten bizler hayatımızda sevdiklerimizin sevgisi Allah-u Teala'ya denk mi? Allah muhafaza, yoksa ondan daha fazla mı olduğu konusunda çok ciddi tefekkürler yapmak zorundayız. Yani bu konuda kendimizi sürekli yoklamamız lazım. Yani hayatımızda sürekli beraber olmuş olduğumuz ailemiz, eşlerimiz, çocuklarımız, kardeşlerimiz, anamız, babamız ya da sevdiğimiz kardeşlerimiz ya da dünyanın herhangi bir metaanın Allah'ın sevgisine denk ya da ondan daha fazla olup olmadığı konusunda kendimizi çok kontrole tabi tutmamız gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza, yani bilhassa müşriklerin bir özelliği olan Allah'ın sevgisine başka varlıkları, başka eşyaları denk tutma tehlikesi bizim için de söz konusu. Hiç şüphe yok ki dünya hayatında yani gerçekten bütün hissiyatımızla sevip bağlanmış olduğumuz varlıklar var. En başta ailemiz gelmekte. Yani varlık olarak yani onlarla sürekli bir beraberlik içerisinde olduğumuz için Birbirimize karşı sorumluluklarımız olduğu için ve birbirlerimizle beraber sürekli bir muhabbet halinde olmamızdan mütevellit, yani sevmek, bağlanmak, onların istediklerini yerine getirmek konusunda şüphe yok ki elimizden gelen bütün gayreti bir sorumluluk olarak gösteriyoruz. Fakat Allah'a karşı olan sorumluluklarımızın bunların hepsinin üzerinde olması konusunda çok ciddi davranışlarda bulunmamız gerekiyor ki kendimizi sürekli bu konuda otokontrole tabi tutmamız gerekiyor ki Allah muhafaza müşriklerin düşmüş olduğu bu vartaya biz de düşmeyelim. Evet kardeşler, hepimiz Allah-u Teala'yı gönülden sevdiğimizi iddia ediyoruz. Gerçekten de inşallah Allah-u Teala'yı gönülden seviyoruz. Evet, bunda hemen hemen hepimiz için bir şüphe götürmeyen bir gerçektir bu. Fakat hayat içerisindeki davranışlarımız Allah-u Teala'nın bize karşı yüklemiş oldukları sorumluluklar, Allah haricindeki bir takım varlıklara olan sorumluluklarımızın yani her zaman üstünde o sorumluluklar mı? Allah'ın bize yüklediği sorumluluklar her zaman daha bir üst seviyede mi? Bunu dediğim gibi sürekli kendi hayatımızda, düşünce dünyamızda gündeme getirmemiz gerekiyor. Kardeşler, şüphe yok ki bizler elimizden geldiğince Allah'ın ayetleriyle muhatap olmak zorundayız. Ve öğrenmiş olduğumuz bu ayetlere ilk önce anlayarak iman ettikten sonra bu öğrenmiş olduğumuz Rabbimizin bir basiret üzere kalbimizi açtığı bu ayetleri en yakınlarımızdan başlamak suretiyle çevremize ulaşabildiğimiz bütün insanlara götürüp kendi anladığımız gibi anlamalarını sağlamamız gerekiyor ki bu davetin vazgeçilmez bir unsurudur. Fakat baktığımızda hayatımızda acaba gerçekten Allah'ın ayetleri ne kadar gündemimizin en üst sırasında? Buna iyi bakmak lazım. Yani dünya hayatındaki bu sorumluluklar, bu meşakkatler, yani acaba Allah'ın bizim üzerimize yüklediği bu sorumluluklardan daha fazla mı? Bunu çok iyi düşünmek gerekiyor. Yani bir ailemizin bir ferdine ya da bir eşyaya, mala, mülke, işte eve, altına, paraya olan, işimize olan bağlılığımız, bunlarla geçirmiş olduğumuz zaman Allah'ın bizim üzerimize sorumlu kıldığı bu sorumluluklarla geçirmiş olduğumuz zamandan daha fazla olmamalı. Yani gündemimiz hep Allah'ın ayetleri, Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle meşgul olmalı ki Yani Allah'ın sevgisi kalbimizden zayıflamaya başlamasın. Allah korusun bu bir felakete sebep olur ki ondan sonra dünyevi kaygılarımız, dünyevi sorumluluklarımız ve sevgilerimiz ağır basmaya başlar ve ondan sonra yavaş yavaş Allah bizi nefsimizle ve şeytanla baş başa bırakır ki işte bundan sonra Allah'ın yardımı da gelmez kardeşler kendi hayatımızda. Fazla uzatmak istemiyorum bu konuda ama gerçekten Allah'ın ayetlerinin gündemini çevremizde ne kadar fazla gündem ettiğimizle alakalı cehdimizi, gayretimizi tekrar gözden geçirelim. Allah korusun, biliyorsunuz ki yani küfür ya da kafirlik Allah'ın ayetlerini örtmek manasına geliyor. Yani şunu dikkat edelim ki biz Allah'ın ayetlerini öğrenmiş olduğumuz, yani kavramış olduğumuz Allah'ın ayetlerini kendi çevremizde gündem yapmazsak, başka dünyevi gündemlerimiz bunun önüne çıkarsa Allah korusun biz de yani bir nevi Allah'ın ayetlerinin üstünü örtmüş oluruz ki Allah'a sığınıyorum, çok büyük tehlikenin içerisine düşeriz ve ondan sonra Allah da bizi nefsimize baş başa bırakır ve bize bir yardım eden de olmaz kardeşim. Onun için bakalım her zaman hayatımızda, kendi hayatımızda, <clears throat> ailemizde ve çevremizde Allah'ın ayetlerini ne kadar gündem yapmak için mücadele ediyoruz. Bunu sık sık düşünelim. Bunun gayreti içerisinde olalım. Yani yoksa kendi şahsi gündemlerimizi mi, kendi şahsi sorumluluklarımızı ya da sıkıntılarımızı mı sürekli gündem yapmaktayız? Bunu çok ciddi manada düşünelim kardeşler. Yani bir araya arkadaşlar ortamında geldiğimizde işte nasılsın, iyi misin, işler nasıl, işte iyi mi, kötü mü, nasıl gidiyor? Yani bu konu elbette ki bir arkadaşlık içerisinde hal hatır sormanın bir gereksinimidir belki ama bunun hemen akabinde yani işler nasıl diye sorulduğunda ya da sorduğumuzda dakikalarca belki de saatlerce bu konu üzerinde çevremizde, arkadaş çevremizde konuşmalar yapıp kritikler yapıyorsak yani nerede kaldı Allah'ın ayetleri aramızda gündem olsun. O yüzden çok dikkat edelim kardeşler. Allah'ın ayetlerinden ve Resul Aleyhisselam'ın bunu uygulayış keyfiyeti olan sünnetinden hiçbir zaman gaflette olmayalım. Ve hayatımız her zaman, yani hayatımızdaki gündem her zaman Allah ve Resulü olsun kardeşler. Tevbe suresi 24. ayeti mutlaka hepiniz biliyorsunuz. Mealen Allah-u Teala şöyle buyuruyordu ya: Estağfirullah de ki babalarınız, eşleriniz, çocuklarınız, kardeşleriniz, hoşunuza giden evler, kabileleriniz, zarara uğramasından korktuğunuz ticaret, yani bunların hepsi Allah'tan, Resulünden ve onun yolunda cihattan size daha sevimli geliyorsa Allah'ın azabını bekleyin. Şüphesiz ki Allah fasıklar topluluğunu doğru yola eriştirmez diyor Rabbim. Allah muhafaza. Yani bu ayeti kerimede Allah bu sevip bağlandığımız şeyleri elbette hayatımızda haram kılmıyor ama kendi sevgisinin, peygamberinin sevgisinin ve onun yolundaki cihatın sevgisinin her zaman bu sevgilerin üzerinde olması gerekliliği hakkında bize uyarıda bulunuyor kardeşlerim. Bu konuya çok dikkat edelim. Allah'a emanet olunuz. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat.